Sen benim gözümde bir hiçsin artık Nefretim aşkımı aştı bu gece Bugünkü sözlerin söz müydü artık San sözün sabrımı aştı bu gece Kolayca bitsin bu diyemedin de Salladın, savurdun basiretsizce Hiç mi ders almadın onca gezdik de Yağmurun rahmeti açtı bu gece Yürümeyen neydi ilişkimiz mi? Günüm sensiz bomboş değişimiz mi? Sensiz yaşayamam çelişkimiz mi? Yalanın doğrunu açtı bu gece. Evlenmek hayali kapımdaydı Giriş kat evimin boyası yeni Mobilyan takımın alınmış idi Vuslatın tadını açtı bu gece Yemedim yedirdim ne varsa sana Üç kuruşum olsa verirdim daha Memurdum yoksuldum hatırlasana Hafızam haddini açtı bu gece Ayakların donmuş, üşümüştüm de Gece yatamamış, üzülmüştüm de Bir ay oruç tutup yememiştim de O çizmen boyunu açtı bu gece Yapılan söylenmez, gelmezmiş dile Allah'tan beklenir kul bilmese de Kızgınlığım buna sebep ise de Sabrım miyadını açtı bu gece Onca gez toz benle seviyorum de Sonra git nişanlan bir de ona de Şerefsizlik değil de. nedir bu söyle Küfrüm edebimi açtı bu gece Sana son bir sözüm nasihatim var Aldığım ahlakla bir terbiyem var Seni doğuran ana deyip geçmek var Saygım Adabımı tuttu bu gece Gönlümün romanı bitti bu gece Hangisine yansam şimdi gün gece Ömrümden beş yıl gitti bu gece